Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, biz de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumları bizleri daha da çok çalışmaya ve daha da fazla videolar atmaya götürüyor. Bugünkü videomuzda karizmatik oyuncumuz muhteşem görüntüleriyle herkesin beğenini kazandı. Güzel oyuncumuz Can Yaman'dan yeni görüntüleri sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Muhteşem oyuncumuz, karizmatik oyuncumuz Can Yaman İtalya'da yeni diziye imza atmıştır. Güzel oyuncumuzun güzel görüntülerini görmek istiyorsanız da Magazin T V kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Karizmatik oyuncumuz Can Yaman'a dair nelerse de öğrenmek istiyorsanız da kanalımı izlemeyi unutmayın. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.